Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte bir vlog duyuru videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. İki tane duyurum olacak size arkadaşlar. Hemen başlayayım bir tanesinden. Ben Hunger Games'imi her zaman SG98'de oynarım arkadaşlar. Bazen de şey oynarım. Skywars oynarım. O da SV98'dir. Orada oynarım. SG98'de Hunger Games, SV98'de yine Skywars oynarım arkadaşlar. Zaten Hunger Games SG98'e gelirsiniz. Kesinlikle beni görürsünüz yani. Kesinlikle diyorum yani. Her gün birkaç saat ben MCS, LBSG'de takılıyorum arkadaşlar. Yani kesinlikle beni görürsünüz. İkinci duyurum ise şu. Bildiğiniz gibi biz Eren'le Minecraft PE Survival çekiyoruz arkadaşlar. Buna siz de artık katılabileceksiniz arkadaşlar. Skype adresinizi veya Facebook adresinizi yorumun altına yazacaksınız arkadaşlar. Ben sizi Skype'ten ya da Facebook adresinizden ekleyeceğim. Ve server'ın IP'sini ve portunu size söyleyeceğim arkadaşlar. Oradan ve siz de Survival serimize katılacaksınız. Ve siz de video çıkmış olacaksınız arkadaşlar. Fazla talep gelirse beraber Hunger Games'e çekeriz yani. Güzel olur. Zaten büyük bir kanal olduk. Dedim de bana göre şu an en iyi, şu an çok iyi durumum benim. Yani şu an çok memnunum. Şu SG98'e giriyorum. Birkaç kişi yine de beni tanıyor arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel bir duygu. Sizle de Hunger Games çekmek istiyorum arkadaşlar. SG98'e gelin. Bir de Survival serisine katılmak istiyorsanız Skype veya Facebook adresinizi yorumun altına yazacaksınız arkadaşlar. Video ben size like atmayı unutmayın arkadaşlar. Güle güle, bay bay. Bir de siz sıkılmayın diye parkur yapmaya çalıştım. Parkurum iyidir. F5'e kadar gitmeye çalışacağım. Böyle F5 ile oynayamam lan ben hiç. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güle güle, bay bay.